Gaziantep Kültür Yolu Festivali açılışı Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un katılımıyla gerçekleştirildi. Bakan Ersoy, Türkiye'nin dünyada turizm konusunda ilk beşte yer aldığını belirterek turizmden altmış milyar dolar gelir elde etmeyi hedeflediklerini vurguladı.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve Kültür ve Turizm Bakanlığı işbirliğinde düzenlenen GastroAntep Kültür Yolu Festivali için Kültür ve Turizm Bakanı Nuri Ersoy'un katılımıyla basın toplantısı düzenlendi. Tarihi doğal güzellikleri, kültürel değerleri ve zengin mutfağıyla Gaziantep'in kültür mirasının yerelden globale taşınmasının hedeflendiği ve bu yılki teması Sağlıklı Yaşam ve Gastronomi Ekonomisi olarak belirlenen GastroAntep Kültür Yolu Festivali zengin içeriğiyle başlıyor. Hışvahan'da düzenlenen basın toplantısına Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Gaziantep Valisi Kemal Çeber katıldı.
Bugün dünyanın en büyük festivallerinin başında geliyor. Dört yıl içinde Avrupa'nın en seçkin kültür sanat festivallerini bünyesinde barındıran Avrupa Festivaller Birliği üyeliğine kabul edilmemiz ne kadar başarılı çalışmalar ortaya koyduğumuzu da göstermekte. Değerli Gaziantep'li hemşirelerim, hemşehrilerim, çok kıymetli basın mensupları. Bu konuyla ilgili bir hususun altını özellikle çizmek istiyorum. Ülkemiz turizm konusunda dünyanın en güçlü potansiyeline sahip ülkeleri arasında bulunmakta. Ancak bu potansiyel geçmiş dönemlerde maalesef çok doğru değerlendirilemedi. Türkiye'de turizm dendiğinde sadece deniz, kum, plaj anlaşılıyordu. Fakat doğa harikası sahillerimizle ilgili dahi gereken çalışmalar maalesef yapılamamıştı. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde turizm konusunda devrim niteliğinde kararlar alarak Türkiye'de turizmin niteliğini arttıracak, turizmi on iki aya çıkaracak ve Türkiye'nin dünya turizm pastasından çok daha güçlü bir pay alabilmesini sağlayacak çalışmalar yaptık. İnşallah hep birlikte el ele vererek kadim şehrimiz Gaziantep'in dünyadaki yıldızını daha da parlatacağız. Bu güzel şehrin gelişimine katkı sağlayan herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyor. GastroAntep Kültür Yolu Festivali'nin hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Gastroantep'i biz yıllardır yapıyoruz. Ama ne zaman ki geçen yıl Abdülhamit Bakanımla, vekillerimle kurban olayım Sayın Bakanım bizi şu kültür yoluna dahil et deyince biz evrensel bir bakışla bir dünya şehri normuna geldik. Bir taraftan hakikaten mağdurların sesi olan Türkiye'nin dik duruşu, sağlam duruşu, insani duruşu, küresel vicdan duruşunun ne kadar önemli olduğu bir zaman dilimine şahitlik ediyoruz. Bu şahitliğimizde kültür bir kimliktir.
Medeniyetimizin aynası ve özüdür, mayasıdır. Bizi biz yapan değerlerdir. Bizi diğer ülkelerden ayıran şey bu duruştur. Kültür yolunun, bizi biz yapan medeniyet yolunun ne kadar önemli olduğu bir zaman diliminden geçiyoruz.